Evet değerli arkadaşlar, Orman Bölge Müdürlüğümüzle beraber Kayserilere bir söz vermiştik. Demiştik ki Kayseri'nin denizi Yamula Barajı'na 3 milyon ağaç dikeceğiz ve yemyeşil yapacağız diye. İşte şimdi arkamızdaki ceviz ağaçlarının büyüdüğünü görmek, yine alıçlarımızın büyüdüğünü görmek, çam ağaçlarımızın olduğunu görmek bizleri çok mutlu etti. Orman Bölge Müdürümüz bu senede 1 milyon ağaç dikecek. Kayseri'nin denizi ormanlık da bir alan olacak. Mavi ile yeşil buluşmuş olacak inşallah. Tüm hemşerilerimiz de burayı keyifle gezecekler, keyifle görecekler. Oksijen deposu haline gelecek olan Yamula hepimizin gururu olacak. Yemyeşil bir Yamula'ya doğru diyorum. Saygılar sunuyorum.